Herkese merhaba. Her salı olduğu gibi Nöbetçi Editör'de beraberiz. iki Şubat Salı günün gündemine bakacağız. İzmir'de sel felaketi yaşandı. İki vatandaş hayatını kaybetti. Hemen notlarımız arasında bunu aktarmış olalım. Ana gündeme geçmeden önce. E, konu e, Boğaziçi Üniversitesi. Boğaziçi Üniversitesi bir süredir ülkenin gündemindeydi. Dün e, eylemcilere, e, rektörün atanmışlığını protesto eden öğrencilere polis şiddetinde sonra artan gerginlik bugün de devam etti. Bugün Ankara Kızılay'da Boğaziçi Üniversitesi'ne destek vermek isteyen eylemcilere polis çok sert müdahale etti. Tabiri caizse resmen saldırdı. Daha eylem başlamadan gözaltılar olmaya başladı. Bugün habere girdiğim sıralarda Kadıköy karıştı. Şu sıralarda Kadıköy'de polis biber gazı sıkıyor. Milletvekili Barış Atay e, darp edildi. En son habere girerken görüntülerini görmüştüm. Yani bu olaylarda polisin çok şiddetli e, şekilde müdahalesi devam ediyor. Bir nevi tahrik etme, bir nevi olayların büyümesi, daha fazla gözaltına alınabilmek, öğrencileri almak için polis şiddetini gözlemliyoruz. Bugün e, Boğaziçi Üniversitesi'nde akademisyenler eylemlerine devam etti. Rektörlük binasına sırtlarını çevirerek rektörü tanımadıklarını ilan ediyordu Boğaziçi Üniversitesi akademisyenleri. Bugün ellerine yüz elli dokuz e, yazılı bir e, pankart aldılar. yüz elli dokuz dün e, gözaltına alınan öğrencileri simgeliyor. Dünkü eylemlerde yüz elli dokuz kişi e, gözaltına alınmıştı. E, nasıl gözaltına alındığını görmüşsünüz. İşte polisin al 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 bunları deyip sokakta yürüyen gençleri gözaltına almıştı. Dün işte aşağıya bak yukarıya bakla alakalı biliyorsunuz aşağıdan git demiş aslında polis ama aşağıya bak şeklinde sosyal medyada çok büyük bir protesto hareketi vardı. Aşağıya bakmayacağız diye. Bunun doğru olmadığı ortaya çıktı. İşte bunları vesile ederek, işte çarpıtıldığını vesile ederek o polis şiddetine, yaşanan antidemokratik olayları da e, kapatmaya çalışıyorlar. Bu da çok ilginç. Çok eski bir taktik bu. Yanlış çıkan ya da doğru olmadığı ortaya çıkan bir gerçeğin üzerinde tepinip o büyük olayları kapatmak çok e, eski bir taktik ama maalesef hala kullanılıyor. Biraz önce görüntüler geldi. Onu da e, vurgulamış olalım. Kendilerine Müslüman öğrenci olarak tabir edilen dindar, e, dini duyarlı olan Boğaziçi'li e, öğrenciler de bir video yayınladılar. Arkadaşlarına yapılan e, polis şiddetini kınadılar. Tutuklanan arkadaşlarının serbest kalmasını istediler. Boğaziçi Üniversitesi'nde kimliklerinden dolayı hiç kimsenin aşağılanmaması gerektiğini söylediler ve bir nevi destek verdiler. Bu çok güzel bir gelişme. Hatırlarsanız bundan yaklaşık beş altı yıl önce Boğaziçi Üniversitesi'nde rektör değişiminden sonra çok ulusalcı bir rektör gelmişti. Pek sevilmeyen, şu an hiç hatırlanmayan.
Bu, e, başörtülü öğrencileri okula almıyordu. yirmi sekiz Şubat'ta bile yaşanmayan bir durum ki ben yirmi sekiz Şubat'ta Boğaziçi Üniversitesi'ndeydim. E, başörtülü öğrencilerin çok büyük bir çoğunluğu çok rahatlıkla eğitim hayatına devam ettiler. Diğer üniversitelere kıyaslayarak söylüyorum. Zaten olması gereken bir hak, sanki bir lütufmuş gibi e, söylemek yanlış. Çok rahattı Boğaziçi Üniversitesi'nde yirmi sekiz Şubat'ta başörtülü öğrenciler. Ben hatırlıyorum, sınıfta başörtülü arkadaşlarımız vardı. Çok rahat derse girip çıkarlardı. Diğer üniversitelerdeki sıkıntıları düşününce. İşte beş altı yıl önce yeni bir rektör geldiğinde, ulusalcı bir rektör başörtüleri almamaya karar verdi. Boğaziçi genelinde olmayan bir şey. Kapıya yine barikatlar kuruldu. Özel güvenlik öğrencileri almıyordu. Ne olmuştu? Bugün e, polisin dövdüğü, havuz medyasının, A K P medyasının tukaka yaptığı öğrencilerin o zamanki e, versiyonları, temsilcileri diyelim ya da aynı görüşte olan insanlar aralarına başörtülü arkadaşlığını alıp toplu bir şekilde üniversiteye girip o güvenliğin, özel güvenliğin barikatını yarmışlardı. Başörtülü arkadaşlarını içeriye sokmuşlardı. O yüzden şimdi e, dini duyarlılığı olan gençlerin bu arkadaşlarına destek vermesi çok sevindirici bir gelişme. Boğaziçi geleneğine çok uygun bir gelişme. E, neden Boğaziçi hedefte? Birazdan ikinci bölümde onu konuşacağız ama öncelikle bu gelişmeleri de anlatmamız lazımdı. Bir gelişme daha yaşandı. Rektör kendisine yardımcı bulamıyordu Melih Bulu. E, teklif ettiği hiç kimse görevi kabul etmiyordu. Ama bir kişi kabul etmiş. Kim kabul etmiş? Gürkan Kumbaroğlu. A Haber'e çok sık çıkan, enerji çalışmaları bulunan bir akademisyen. İşte Karadeniz'de doğalgaz, Doğu Akdeniz, hatta Azerbaycan, Kıbrıs'ı, Kuzey Kıbrıs'a elektrik verilmesi gibi birçok konuda hükümete çok yakın düşünen, enerji işleri olduğu için de yakında çıkar mutlaka Akçi'de işleri de vardır. Bu kişi ekranda gördüğünüz rektörün yardımcısı olmayı kabul etmiş. dört haftadır kendisine yardımcı bulamıyordu. Bir danışman atamışlardı, Oğuzhan Aygören diye. Kendisinden habersiz bir danışman atanmıştı. Kendisi Deva Partisi kurucu üyesiydi. Görevi kabul etmediğini söyledi. İlginç. Düşünebiliyor musunuz? Deva Partili bir kişiyi atayarak bir taşla iki kuş vuracaklar. Kabul etse görevi Deva karışacak. Kabul etmese kendisi kabul etmemiş olacak. Hedefte olacak. Gerçekten her yaptıkları eylemde bir strateji güdüyorlar. Dün e, Boğaziçi Üniversitesi Mezunlar Derneği, BÜMED olarak bilinen e, bir yapı var. E, bütün mezunların dahil olduğu en çatı kuruluş. E, rektörle görüşmüş ve rektörle öğrencilerle görüşerek ortamı biraz yatıştırmasını e, rica etmişler.
Rektör Melih demiş ki daha önce aşağı inmiştim, gerginlik olmuştu. Tekrar bu sefer daha büyük gerginlik olur. Bana dokunmak dokunmaktır diye bir ifade kullanmış. Koltuğa kim oturursa hemen kendisi bir anda devlet oluyor. Şu an Melih Bulu bu tablodan mutlu mudur? Biraz daha konuşulur, geçer, unutulur diye mutlaka düşünüyordur. Bir an önce o günlerin gelmesini düşünüyordur. Keşke ortalık birazcık yatışsa, polis bu kadar şiddet eylemi yapmasa. Neticede akademisyenler toplanacaklar, toplanacaklar, sayılar azalacak. Daha sonra unutulup gidecek. Çünkü rektörlerin çok büyük yetkisi var üniversitede. Rektör yetkileriyle birçok e, engeli aşması mümkün. Bir önceki rektörde olduğu gibi ona da geleceğiz. Ama diyelim ki Melih Bulu kendisinden hiç beklenmedik bir omurga gösterdi ve istifa etti diyelim. İnanın istifa ettiği dakikada en az yüz kişi e, sarayla irtibata geçip bu göreve hazır olduğunu e, iletir. E, maalesef Türkiye'de ahlak bozuldu. Aynı şekilde Boğaziçi Üniversitesi içerisinde de mutlaka göreve talip olanlar da çıkacaktır diye düşünüyorum. Demiştik Kadıköy karıştı. Ankara'da çok e, sert bir polis müdahalesi vardı. Kadıköy'de de şu an polis eylemcileri tartaklıyor. Barış Atay milletvekili tartaklanan arasında dün Hüda Kaya e, aynı şekilde şiddete maruz kalmıştı. Daha sonra Hüda Kaya polise saldırdı diye haber yaptılar. Çok büyük ihtimalle Barış Atay için de benzer haberleri yapacak. Şimdi Boğaziçi neden hedefte? Bir eski Boğaziçi'li olarak söyleyebilirim ki Boğaziçi öyle çok akan kokan, süt diye karışan bir üniversite değil. Öyle kendi halinde yaşayan, kendisine ait bir nevi özelliği dokunulmazlığı olan bir üniversiteydi. yirmi sekiz Şubat sürecinde de çok fazla baskı altında kalmamıştı. Neticede bahsettiğim gibi başörtülü öğrencilere çok büyük zorluklar çıkartılmamıştı. Mutlaka tek tük yaşanan örnekler vardır ama genel çapta bir üniversitenin politikası olarak asla ve asla bir baskıdan söz edemeyiz. Yok de çok fazla karışmazdı. Boğaziçi derdi işte kendi haline bırakalım. Kendine ait bir özelliği vardı. Öğrencilerinin daha az gelecek kaygısı yaşamasından, küçük bir üniversite olmasından, akademik kadrosunun genelde yurt dışında hemen hemen hepsinin eğitim görmüş olması ki bazı bölümlerde yurt dışında master yapmak bir nevi zorunlu kabul almak için daha dünyayı görmüş, hani bu Necip milleti için çok fazla kendisini harap edecek bir akademik kadrosu yoktu. Ee, o yüzden genelde Boğaziçi'ne dokunmazlardı. Zaten Boğaziçi de e, genel manada siyasi eylemlerle de pek gündeme gelmezdi. İşte başörtü yasağı olduğu zaman gündeme gelmişti. Hatta okul zamanında çok popüler bir laf vardır. Buradaki en büyük eylem otopark genişletilsin eylemi olmuştur. En geniş katılımlı. Peki Boğaziçi'ni neden karıştırıyorlar? Şimdi bir önceki rektör Mehmet Özkan aslında e, rektör seçimlerinde aday değildi. E, hatta başka bir adayı desteklemişti, mevcut rektörü desteklemişti ve ona gidip destek oy verirken de onunla beraber oy kullanmıştı. Ama ne olduysa e, Mehmet Özkan kim? E, A K P milletvekili Emine Nur Günay'ın kardeşi e, hiç aday olmadığı halde e, kendisi rektör yapıldı. Şimdi bu bir ilk aşamaydı. Barikatın ilk yıkılmasıydı ve bu protesto edildi. Öğrenciler protesto etti. Akademisyenler protesto etti ama e, çok cılız kaldı. Öyle ya da böyle Boğaziçi Üniversitesi'nde rektör yardımcısıydı kendisi. Bir şekilde e, unutturuldu ve kendisi akademisyenlik yaptı. Arkadaşlarımız görüntüleri de verirse pek de bir yandaş rektördü. E, işte birazdan ekrana gelecek işte Erdoğan ailesiyle fotoğraflarını görmüş olacağız. Boğaziçi Üniversitesi'nde Selçuk Bayraktar'ı da ağırlamıştı. Başarılarını anlattırmıştı. Yandaş bir rektörlük yaptı. Şimdi ikinci aşamaya geçti A K P. Erdoğan bu sefer Boğaziçi Üniversitesi'ne dışarıdan bir rektör atadı. İlk alıştırdığı o insanlara ya oluyormuş. Neticede aday olmayan bir adamı rektör yapmışlardı. Bu sefer aday olmayı bırakın, üniversitenin kadrosunda olmayan bir rektör atadı. Çünkü daha ilk alıştırdığı şeyde e, barikatı yıkmıştı. Cılız tepkiler bir süre sonra unutuldu. Zaten ülkedeki durumlar belli. Bu sefer dışarıdan atadı. Bunların hepsinin temelinde e, bir eziklik yatıyor. E, yine onu arkadaşlarım ekrana getirsinler. Bakın Erdoğan kendi çocuklarını yurt dışında okuduğuna eleştirildiği zaman bir açıklaması vardı. Birkaç defa açıklamalar yaptı. Her okul açılışında söylüyor. Diyor ki bu Bilal'in açıklaması, Erdoğan açıklamasını da görelim. Çocuklarım eğer katsayı engeli olmasaydı, malum İmam Hatipler ya, katsayı engeli olmasaydı puanı Boğaziçi'ne tutuyordu. Bunların içerisinde bu Boğaziçi'ne girme, Boğaziçi'ni kaleyi fethetme. Çünkü onlar için Boğaziçi işte e, Batı'nın bir simgesi, fethedilmesi gereken bir şey. Parayla girilen bir yer değil. Boğaziçi bir devlet üniversitesi. Sınavla girilen bir yer. E, Boğaziçi'lere karşı bir hınç var. Bu burayı ele geçirmek istiyorlar. Burası bir kale, oranın tamamen kendilerinin olduğu, hatta <laughs> hatta belki de arazisine TOKİ konutları bile yapmayı düşündükleri bir yer Boğaziçi. Çocuklarının giremedikleri, işte şu anda Binali Yıldırım geldi, e, Boğaziçi'ne gidebilirmiş ama ortamı görünce ben burada bozulurum demiş. Bu e, Binali Yıldırım'ın bozulmamış hali. Tosuncukoğulları'nın kumar masasında gemicikleri yönettiği, bütün havuzun parasının organizasyonu yapan Binali Yıldırım'ın bu bozulmamış hali. Keşke Boğaziçi'ne gidip öyle bozulsaydın da böyle hırsız olacağına keşke daha farklı düşünmediğin gibi bozulsaydın diyelim. İşte Boğaziçi'nin bakış açıları budur. İşte Boğaziçi böyle rahat bir yerdir. Daha İslami jargonlarla çok daha başka kelimeler kullanabilirim ama e, böyle her zaman böyle bir eziklik duydukları, bir nefret duydukları bir yer Boğaziçi. O yüzden Boğaziçi'nde bunu yapmaları, Boğaziçi'ni kanırta kanırta ele geçirmeleri çok tatmin edici bir şey. Neticede adam ülkenin sahibi, bütün para, maliye onun elinde. Artık bazı şeyler çok tatmin etmiyor. Bu tür şeylerle tatmin ediyorlar. Bu çocuklarının katsayı meselesini de dile getirelim.
Bilal'in e, sınava girdiği dönemde katsayı engeli henüz gelmemişti. Yani bu süzmenin Boğaziçi'ne girmesi için hiçbir katsayı engeli yoktu. Evet, gelemediğini biliyorsunuz. Daha sonra Remzi Gür gibi iş adamlarından haraçla çocukları yurt dışında okudu. Sümeyye de okudu, diğer kızı da. Prestij üniversitelere girmiş olduğuna hiç bakmayın. E, Amerika'da çok iyi bir bağışçıysanız ya da güçlü bir e, bağlantılarınız varsa ya da e, devlet kademesinde önemli bir temsiliniz varsa Amerika'daki üniversitelerin bu tür kontenjanları var. Çocukları e, iş adamlarına alınan haraçlarla okudu. O Remzi Gür kasetini hatırlarsanız Sümeyye'ye para dilenirken e, bir ses kaydı vardı. Ve bu ses kaydına doğru Doğu Perinçek biz yayınladık demişti. O zaman hiçbir şey yapmamışlardı. Onu da şimdi gelmişken hatırlatmış olalım. Yine Bilal'in on yedi yirmi beş e, tapelerinde e, el kadıyla olan İngilizce konuşmaları var. Bir kelimeden, okey'den başka bir şey söylemeyen bir süzme. Yani Harvard mezunu da olsa iki kelime söylemiyor. O yüzden bu ezikliklerini e, gidermek için e, bir nevi tatmin oluyorlar. Gerçekten bir nevi tatmin oluyorlar. Oraya bayrak dikmiş olmaları, orayı da ele geçirmiş olmalarının verdiği başka bir haz var. Şimdi e, tartışılan bir durum var. Erdoğan Gezi türü bir e, kalkışmayı mı istiyor? Yoksa tam tersine Gezi türü bir kalkışma olmaması için mi bu kadar büyük bir polis şiddeti var? Ben e, ikinci kısmı düşünenlerdenim açıkçası. E, bu tür otoriter liderler, diktatör liderler gücü eline geçirdikten sonra e, bu tür halk ayaklanmalarını pek sevmezler. Çünkü nereye evrileceği belli olmaz. Hatırlayın, Tunus'ta bir seyyar satıcı yeter lan dedi, kendisini yaktı. dört beş ülkede rejim değişti. Ha diyebilirsiniz ki on beş Temmuz gibi, daha başka olaylar gibi kontrollü bir yer, kendilerini kontrol edebilecekleri, provokatörleri kendilerini çıkardıkları. Örneğin işte L G B T üzerinde şu an tepiniyorlar. Başka bir kutsala kendi ajanlarının zarar verdiği, yaktığı bir organizasyon yapabilirler mi? Elbette yapabilirler ama bu ekonomik e, krizin çok tetiklendiği, koronanın çok büyük etkilerini hissedildiği yerde çok kestiremeyecekleri şeyler yapacaklarını zannetmiyorum. Ben bu polis şiddetinin e, özellikle Gezivari bir olayın olmaması için çok şiddetli olduğunu düşünüyorum. E, eğer istiyorlarsa, Gezi gibi bir e, olayın çıkmasını istiyorlarsa da çıkmamasının sebebi yine kendileri. Çünkü o kadar çok e, polis şiddeti, gözaltı, tutuklama, işte Silivri soğuktur klişesi var ki bir daha o Gezi zamanında e, dışarı çıkanların ben tekrar bir eyleme çıkacaklarını ihtimal vermiyorum. İşte Gezi davası sanıkları var, yargılanıyorlar. üç kişi, beş kişi ya destek veriyor ya destek vermiyor. Halbuki yüz binler Taksim Meydanı'ndaydı ama Gezi eyleminin düzenlediklerini söyleyen insanlar yargılanıyorlar. Hiç kimse destek vermiyor. Polis şiddetinde bir anlamı var. Polisteki tasfiyelerden sonra Çok liyakatsız bir kadro, çok faşist bir kadro, çok ırkçı bir kadro biliyorsunuz. Emniyette önemli yerlere geldi. Bunlar için düzenin değişmesi, devranın değişmesi, kendilerinin de aynı zamanda oldukları yerlerden gitmesi demek. Hiç hak etmedikleri yerlerde oldukları için bir nevi devrim muhafızı gibi, rejim muhafızı gibi kralda çok kralcı tepkiler veriyorlar. Polis şiddetini biraz da böyle okumak lazım. Aynı M H P'nin e, düzenin devam etmesi, birazdan geleceğiz Bahçeli'nin anayasa açıklamasına gibi e, aynen okunabilir. Bu düzen devam etmeli çünkü bu düzen devam ettiği sürece kendi kadroları, bu liyakatsız kadro, bu gerçekten insanlığa düşman kadro tepe noktalarda kalıyor. Bu arada Süleyman Soylu'nun attığı tweetlerde L G B T'lere yönelik nefret suçu olduğu için Twitter'ın aynı Trump'ta olduğu gibi engelleme koyduğunu, not düşürdüğünü de görelim. Ne diyor? Kabe-i Muazzama. Çok severler böyle şehadet şerbeti, Kabe-i Muazzama, böyle alengili lafları. Yani hiç tanımasak neyse. Diğer e, bir haberimize geçelim. E, siyaset gündemine dün Cumhurbaşkanı Erdoğan Bakanlar Kurulu toplantısından sonra yeni bir anayasa tartışma <laughs> zamanı demişti. Sanki yani şu anki anayasaya çok uyuyorlarmış gibi ya da yeni anayasada özgürlük gelecekse bu kadar büyük çoğunluk var. Meclis, hem meclis çoğunlukları var hem de Cumhurbaşkanlığı gibi tek adam. Özgürlük gelecekse anayasaya ne ihtiyaç var? Arasında ülkeye özgürlük gelmesi, rahatlama vesaire. Ama yeni bir gündeme, nasıl diyeyim artık o ifadeyi kullanmak istemiyorum. Yeni bir kemik attılar, yeni bir oyuncak attılar. Biraz da alın bununla oyalanın diye bizi konuşmamız için yeni anayasa tartışmaları başladı. Bugün Bahçeli uzun bir e, basın açıklaması yaptı. E, ben sizin yerinize okudum, zahmet etmeyin siz de okumaya. Saçma sapan e, ifadelerle dolu, uzun, karmaşık, oturmuş yazmış. Bugün grup toplantısı yoktu. Ee, yeni anayasanın işte herkesi kucaklaması gerektiğini, özgürlük vesaire falan <laughs> diyor ama daha sonra söylediği işte yapmış olduğu tanımlar, Türkçülükten asla taviz verilmez, devleti kutsayan şeyler aslında istediklerinin ne olduğunu tam olarak anlatan bir metin değil. Eğer yeni anayasaya seçilen Cumhurbaşkanı ölene kadar başkandır ya da seçim sisteminde köklü bir değişiklik ya da seçimler on yılda bir yapılır gibi bir ifade getirmeyeceklerse aslında yeni anayasa tartışmaları bomboş bir polemikten başka bir şey değil. Bir süre sonra muhalefette atlar. Ben e, parlamenter sisteme dönme konusunda Erdoğan daha sıcak olduğunu düşünüyorum ama Devlet Bahçeli bugünkü basın açıklamasında Cumhurbaşkanlığı sistemine kendi savundukları e, düşüncelere bir nevi e, çiviler çaktı. Cumhurbaşkanlığı sistemine asla duymadığını, hatta bütün o düşünülen anayasanın tamamen bu bugünkü sistemi e, temellerini güçlendirecek şekilde atılması gerektiğini söyledi. Aslında uzun açıklama bir nevi parlamenter sistemle alakalı bazı muhalefet partileriyle flört yapmayı düşünen Erdoğan'a bir nevi uyarı ateşi gibiydi. Her ne kadar Erdoğan'a anayasada destek vermiş olsa da gizliden gizliye mesajları da vardı diyelim. Bakalım o anayasa tartışmaları nereye evrilecek? Bugün Kılıçdaroğlu Akşener'in de Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerin destek açıklamaları vardı ama onu buradan biz de yapabiliyoruz, hepimiz de yapabiliyoruz. O yüzden çok e, ciddiye almadığım için e, bülteni almadım ama bilin e, destek açıklaması yaptılar, tweet attılar. Akşener'in Gençlik Kurultayı vardı. Orada yine Z kuşağı falan filan dedi ama Boğaziçi Üniversitesi öğrenciler orada dövülürken hiçbir muhalefet vekili yok. Hiçbir sembol isim orada değil. Oraya destek vermiyorlar. Barolar yok. Diğer akademisyenler yok. Öğrencileri orada yalnız bırakıyorlar. Siz korktuğunuz için, siz onları yalnız bıraktığınız için onlar gözaltına alınıyorlar. Bir iki sembol milletvekili, Hüda Kaya Gergerlioğlu, işte bugün Kadıköy'de Barış Atay'dan bahsetmiştik. Hep aynı isimler destek veriyorlar. Ama diğerleri mecliste saçma sapan polemikler, aptal basın toplantıları, Twitter'dan birbirine laf sokmalar, biraz reyt aldım mı, onunla kavga ettin mi göze girecek, kendi tabanına şirin gözükme ama esas olmaları gereken yerde her zaman oldukları gibi yoklar. O yüzden onlar sustuğu için, toplumun çok büyük kesimi sustuğu için de gençler, çocuklar alınıyorlar, hakarete uğruyorlar. Bu gençleri kendi kardeşiniz, oğlunuz, kızınız yerine koyun. Bir tane çapsız polis Boğaziçi Üniversitesi'nin kapısının önünden bile geçemeyecek nitelikte. Kahvehanede okey oynarken polis yapılmış gelip hakaretler ediyor. Bu enerji bir yerde patlayacak, bu sıkışmışlık bir yerde patlayacak da nasıl patlayacak onu şahitlik edeceğiz. Bir nevi bu rejimin aynı zamanda hikayesi, finali de olacak. Ee, diğer e, haberimize geçebiliriz. Ee, Nordic Monitor e, önemli bir haber yayınladı pazartesi günü. Zaten bu radikal e, örgütler, e, IŞİD vesaire, El-Kaide alakalı zaten çok çarpıcı dosyalar yayınlıyor Nordic Monitor. Abdullah Bozkurt imzalı bu haberde Abdülaziz Abdülhamit'i diye bir IŞİD militini, militanı. Bu aynı zamanda Reina'da o katliamı yapan e, Maşaripov'un da aynı ekipten e, yakalanmıştı. Bunun ifadelerine ulaşıldı. Daha önce e, birkaç yerde çıkmıştı ama ilk defa bu kadar derli toplu bir şekilde verildi bu. E, bu haberi niye aldım? Şundan dolayı aldım. E, Abdülhamit'i diyor ki e, Suriye'de savaşmış. E, Suriye'de de Abdülhamit Han Tugaylarında savaşmış. Yani her şey şeye uygun, kitabı uygun. Çok önemli bir ayrıntı veriyor. Diyor ki on beş Temmuz'da ben Erdoğan'ın çağrısı üzerine sokağa çıkan insanlardanım. Yani Türkiye'ye ne kadar bağlı olduğunu, aidiyetin olduğu, Türkiye'yi ne kadar sevdiğini, bir terörist olmadığını on beş Temmuz'da ben sokaktaydım, Erdoğan çağırdı çıktı diyor. Diyen kim? IŞİD, IŞİD'li bir terörist.
Bunları söylüyor. O işte Boğaziçi Köprüsü'nde çocukların kafalarını kesen, vahşi şekilde askeri öğrencileri öldürenler kimler kimler diye hani hep soruluyor ya, işte bu insanlar aynı zamanda da itiraf etmişler. Aynı şekilde haberde bir ayrıntı vardı. Eski bir Nordic Monitor haberine gönderme var. Bu Reina katliamcısı Masaripov'a yapılan bir teklif var. Emre, tırnak içinde söylüyorum, FETÖ'den, cemaatten aldığını söyle. Senin koşullarını iyileştirelim. Sana güzellikler yapalım. Elin e, vicdansız katili kırk elli kişiyi öldürmüş şerefsiz katili bile bunlardan daha az aşağı bir noktaya düşmemiş ve teklifi kabul etmemiş değerli izleyiciler. Boğaziçi Köprüsü'nde boğazı kesilmiş asker öğrenciler demişken e, yine gözaltılar vardı. iki yüz on bir askeri öğrenci bugün tekrar gözaltına alınma kararı çıktı. Aralarında başka askerler de var. Toplam iki yüz doksan iki kişi ama iki yüz on biri askeri öğrenci. Ya bu çocuklar masum olduklarını kaç defa ispat edecekler? İnanılır gibi değil. Hala hiçbir yetkisi olmayan, hiçbir rütbesi olmayan öğrenci bunlar. Kalk kalk, git git, otur otur. Bunların silah kullanmadıkları, bunların çoğunun otobüste bekledikleri. Otobüsten bir kere çıkıyorlar. O da herkes İstiklal Marşı okurken dışarıya çıkıp hazır ol da İstiklal Marşı'nı okuyup geri dönen öğrenciler bunlar. Ve bunlar e, müebbet hapse mahkum olmuştu aralarında bazıları. Şu an dışarıda büyük ihtimalle tutuksuz yargılananları da tekrar topluyorlar. İnanılır gibi değil. E, bu işler çözülmediği sürece maalesef ülkeye adalet gelmeyecek. Hatırlarsanız Balyoz eylem planında, o darbe planında düşük rütbeli e, subaylar da cezalar almışlardı. Ve o zaman bazıları demişti teğmen rütbesinde, yüzbaşı rütbesindekilerin, hatta binbaşıyı söyleyerek bu rütbedekilerin ne suç olabilir, bunlar birer emir kulu diyerek yeri göğü inletenler zavallı yirmili yaşlardaki asker öğrenciler için kıllarını kıpırdatmıyorlar. Sebebini biliyorsunuz. Bugün başka bir on beş Temmuz'la alakalı gelişme yaşandı. Metin İyidil, Korgeneral, daha önce müebbet hapse mahkum olmuştu. Tahliye oldu. Tahliyeden hakim açığa alındı. Metin İyidil'in şöyle bir özelliği var. Darbe gecesi televizyonlara çıkıp darbeyi telin eden, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a destek veren bir askerdi. on beş Temmuz'da Bursa'da gözaltına alınmıştı. Serbest kalmasından sonra yine kıyametler koptu. Tekrar gözaltına alınmıştı. Bugün hükümeti yıkmaya teşebbüse yardım. Suyunun suyundan on iki yıl altı ay ceza aldı. Kimlerle beraber? Tümgeneral Hamza Koçyiğit ve Abdullah Barutçu. Abdullah Barutçu tutuksuz yargılanıyordu. Eski Korgeneral tekrar tutuklanmasına karar verildi. E, gündemlerimizde değişmeyen maddelerden bir tanesi korona biliyorsunuz. Korona ile alakalı e, bir gazete haberini hatırlayacağız ve ben oradan başka bir yere geçeceğiz. Aşılar kaybolmuş. Mersin'de e, yirmi dört doz Çin aşısı kaybolmuş. Sağlık görevlileri için gönderilen bu yirmi dört doz İki defa yapılsa hani diğerini beklemeden on iki kişiye hizmet verebilir. Ya da ikinci aşıyı da çalarız deseler yirmi dört kişilik bir aşı çalmışlar. Bunu hiç değilim. Bu haberi bunun için almadım. Ee, bu birçok ilde belki böyle küçük fireler olmuştur. Başka ülkelerde de oldu. Benim yaşadığım İsveç'te de, e, İsveç'te bile kendi ailesine aşı yaptıran sağlık görevlisi e, gündem olmuştu. E, yirmi dördünde değilim. Ben yirmi beş binindeyim. Neyi kastediyorum? yirmi beş bin doz Alman aşısı Türkiye'ye geldi. Bunu biliyoruz. Şirket kendisi açıkladı. Bakanlık kabul etti. Bu aşılar nerede? Bu aşıları kim oldu? Bazı rektörlerin e, tweetlerini, bazı sanatçıların tweetlerini görmüştünüz. Aşı olurken kollarını sıyırmışlardı. yirmi dört aşı kayboldu diye haber yapılıyor. Peki bu yirmi beş bin doz nerede? Kim bu aşıları oldu? E, düne kadar maskesiz dolaşmayıp insanlara çok uzak olan birileri vardı. O şimdi çok kendisine bir cesaret, güven geldi. Her yere girip çıkıyor. Kim oldu bu aşıları? Tekrar tekrar sormak lazım. Ama muhalefet o kadar ucuz polemiklerin peşinde gidiyor ki bu Alman aşılarını kim oldu hala meçhul. Tahmin edebiliyorsunuz, AK Parti'nin önde gelenleri, kodamanlar, iş adamları, zenginler oldu. Halka Çin aşısı bekleyin, bugün yarın geliyor dendi. Ee, tekrar ikinci doz için birçok insan bekleyecek. yirmi dört aşının kaybolması önemli değil. Bu yirmi beş bin Alman aşısı nerede? Kim bu aşıyı oldu? Hala e, cevabı verilmiyor. O kadar sahipsiz bir devlet ki ısrarla bazı C H P milletvekilleri de e, sormuşlardı kamuoyunda. E, o kadar haksız etmeyelim, ilgilenenler oldu. Ancak hiç kimse de çıkıp bu aşıları şunlar şunlar oldu diye cevap vermiyor. E, son haberimiz biraz trajik bir haber. E, sel felaketi bahsetmiştik. İzmir'de olmuştu. İki kişi hayatını kaybetmişti. Yine Ege'den acı bir haber e, şu an ekrana gelecek. Manisa'da toplu intihar. Dört genç yirmi ile yirmi dört yaşları arasında asker uğurlamadan sonra bir bağ evine eğlenmeye gidiyorlar. E, aralarından bir tanesinin boynunun kırılarak hayatını kaybettiği otopsi raporunda ortaya çıkmıştı. Diğer üç genç e, av tüfeğiyle e, başlarından vurularak intihar ettiği üzerinde duruluyor. İlk e, veriler, ilk otopsi raporları bunu doğrular bir şekilde. Gençler intihar etmeden önce bir veda videosu çekmişler. Bazı yakınlarına veda ettiler. E, uyuşturucu kullandıkları e, göze çarpıyor. E, öbür dünyada görüşürüz mesajı veriyorlar ve aracın içinde üç tane genç intihar etmiş. Bir tanesinin dediğim gibi başka bir nedenle hayatını kaybettikten sonra onun e, ölmesinden sonra büyük bir vicdan azabı, bir bunalıma girip onlar da mı intihar etti? Henüz e, açıklığa kavuşmuş değil. Bugün e, cenazeleri toprağa verildi. Ama nereden baksanız yirmi ya da yirmi dört yaşları arasında üç gencin aynı anda intihar etmesi çok acı bir dram. Evet, onlara da başsağlığı diliyoruz. Ee, bu haftalık benim nöbetim bu kadar. Ee, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yarın Bülent Korucu sizlerle birlikte olacak. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.